Windows orijinal ile crack arasında cracklenmiş bir Windows sana ait değildir babacığım. Hem haramdır, yani dini yönden haramdır. Vebal altına giriyoruz. O crack'i oraya kim koyduysa o adama bilgisayarını teslim ediyorsun abi. Siz crack attığınız zaman abi o Windows size ait değildir. Bir hacker'ın eline düşersin, senin bilgisayarında her türlü işini, kirli işini yapar abi. Senin ruhun bile duymaz. Ondan sonra ağlar durursun. Necdet abi ne var? Ya dünyanın en iyi sistemini kurdum, bu kadar para harcadım. Bilgisayarım donuyor, kasıyor, reset atıyor. E tabi canım, senden başka kaç kişi kullanıyor bilgisayarın haberin yok. Orijinal almak zorunda mı? Ya almasan alma abi, işte anlattıklarımı yaşarsın. Yetiş. 125 TL'ye Windows 10 Pro aldım, sorun olur mu? Yani crack'ten iyidir o biraz. Crack gibi değil o. Crack başka bir şey abi. Bir tane numara abi. Windows'un penceresine yazıyorsunuz. Oradan virüs girmez abi. Oradan bir şey olmaz. Ama sonuçta belli bir para ödüyorsunuz. Az çok. Onlar piyasada kırılmış Windows anahtarlarını bir şekilde firmalar satıyor abi. Ama crack ayrı bir dünya. Crack başka bir şey abi. Crack atarken siz bir uygulama çalıştırıyorsunuz. Farkında mısınız? Şöyle 3-5 megabayt bir setup dosyası açıyorsunuz. Siyah ekran geliyor gidiyor, başlatıyorsun yeniden. Senin C sistemin, bütün bilgisayarın, her şeyin o crack yapıp internete yükleyen elemanın önüne düşüyor abi. Aha da diyor sazan geldi diyor, yakala diyor. Adam giriyor senin bilgisayarına, hesap açıyor. Senin bilgisayarın her türlü kirli işine kullanıyor abi. Senin ruhun bile duymuyor. Ha senin ruhun duyuyor aslında. Senin ruhun duyuyor. Ağlıyorsun. Ulan diyorsun bu nasıl iş? Ulan 38 GB ekran kartımı var. 3000 GB RAM'im var. 8000 MB hard diskim var. Halen daha bilgisayarım donuyor diyorsun. İşte ondan donuyor abi. Adam senin bilgisayarın üzerinden olmadık işler yapıyor. Hacker düşün abi. Kafasına kapşunu, tamam mı? Oturuyor abi. Senin için sabahlara kadar crack yapıyor. Babanın hayrına. Ulan diyor ki Çağdaş, Küçük Şeytan, Deli Oyuncu, Utku, lan yazık Can Mersin, lan yazık bu adam şimdi Windows kuracak. Yani Windows'ta ikide bir oradan uyarı çıkaracak. Yakalıyor ya Windows. Buraya uyarı çıkıyor, siyah bir ekran geliyor. Ulan yazık diyor, o çocuğa ben bir yardım edeyim. Sayfalar dolusu kod yazıyor, setup'ını yapıyor. İnternette yasa dışı bir site üzerine yüklüyor onu. Suç örgütlerinin kullandığı bir siteye yüklüyor onu. Kaçak oyunlar, oyunlar, dandik işlerin alınıp satıldığı siteye yüklüyor. Sana kuruyorsun. Hacker seni düşünüyor. Öyle mi zannediyorsun? Ya babasının oğlusun sen onun, dayısının oğlusun. Kankişin ya da senin o. Yok öyle bir dünya. Kimse binmediği eşeğe ot vermez abi. Yani bir yerde bir crack indiriyorsunuz abi herhangi bir program için, Windows için. Onun içerisinde sizi öpen bir sürü uzantı vardır. Öncelikle o crack'i atar atmaz abi o vatandaşa bildirim gidiyor. Diyor ki Abbas diyor, Abuzer diyor, senin crack'i kurdu.
Gelin lan tavşanlar, gelin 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 diyor. Yakaladım ulan sizi diyor, tamam mı? Alıyor abi sizin bilgisayarınıza giriyor. Açıyor kendi hesabını, kullanıcı hesabını. Sen Abuzer'sin ya. Altına da Mıstık diye bir kullanıcı ismi koyuyor. Sen ruhun bile duymuyor. Çaktın mı baba? Bu işler böyle oluyor. Hiçbir hacker oturup sana bedava yazılım kod yazmaz. Ya hiç düşünmüyor musun kardeş? Lan diyorsun ki ben şimdi Windows kurdum, crack atacağım. Siteye yazıyorsun, Windows 10 K yazıyorum, crack yazıyor. Tıklıyor, hop iniyor. Öyle de çabuk iniyor ki ha, 3 saniyede iniyor. Ne 3 megabayt, 5 megabayt, o yol abi yol. Yol. O <laughs> kuruyorsun ya. Oradan bilgisayarına girdikten sonra zaten bilgisayarın hepsini kullanıyor. Güzel kardeşlerim bak hep söylüyorum. Kimse binmediği eşeğe ot vermez. Senin kameranı da açar kullanır, maillerini de kullanır, e-maillerini de kullanır, hesaplarını da kullanır. Senin bilgisayar üzerinden olmadık işler de yapar. Çaktın mı? Dikkatli olun, uyanık olun. Abi bak veriyorsun 40-50 milyar bir tane bilgisayar topluyorsun. Alacaksın Windows, satın alacaksın abi. Kuracaksın bilgisayarını, oh rahat gerile gerile kullanacaksın abi. Siz ulan diyorsunuz dünyada ne iyi insanlar var ya. Ben programı bedava kullanayım diye adam bana crack yazmış diyorsun. Aklından deli deli sorular geçmiyor mu senin hiç? Allah Allah demiyor mu ulan diyorsun. Ben crack yazdım, hop buldum, hop indirdim, hop kurdum, hop. Windows'uma bir baktım, ana orijinal olmuş. Allah Allah. Microsoft'un bundan haberi var mı? Yok. Bill Gates'in haberi var mı? Onun da yok. E nasıl oluyor bu işler? Para da vermedi. İndirirken sana kredi kartı penceresine de götürmedi. Herhangi Bitcoin ödeme falan da istemedi. Pat diye verdi. Al lan dedi. Al kullan. Gözü aç dedi. Aldın sen de kurdun bilgisayarına. Serkancığım hoş geldin. Emirciğim hoş geldin. İnternette kimse kimseye bedava selam bile vermez.